Kötü araba kullandığını kabul eden erkek görmedim.
Yaptıkları her trafik kazasında hep karşı tarafın suçlu olması.
Net, net, net.
Hiç görmedim. Neden yaptın kazayı? Ya o an yanlış solladım. Bir anda arkadan girdim. Hep bu ülke...
Kaza hep arkadan bu arada çarpılmıştır, hep çarpmıştır ama ona sorsan bir anda frene bastı öndeki araba.
Tabii hep. Bir de şu da var ya, yani uzun yolculuğa gidiyorsun ya da bir yere. Hep <laughs> diğer arabaları sallıyorlar. Öyle mi geçilir? Sana kim ehliyet verdi?
<chuckles>
Daha ben bir kere kendi kazasını kabul edip susanı görmedim yani.
Ve kötü araba kullandığını kabul eden erkek de görmedim. Olabilir, herkes mükemmel araba kullanmak zorunda değil. Erkekliğin şanından da değil bence.
Ama hiç duydun mu ya?
Hayır.
Benim yüzümden kaza yaptık ve üç araba pert.
Yok yok, konduramıyorlar. O şeyde de geçiyor, kavga ettiklerinde sen bir de karşı tarafı gör. <chuckles> Senin burnun buraya gelmiş, karşı tarafa ne olmuş olabilir?
Bir üstü cenaze.
Rahmetli eski sevgilimsin artık. <chuckles>